Özellikle erkekler, iyi dinleyin. Şimdi size bir iş teklifi sunacağım. Ali sana da.
Tamam.
İşin şartlarını söyleyeceğim. Sen de maaşını tahmin et, tamam mı?
Tamam.
Bu iş yerinde senin dışında çalışanlar çok hassas olacaklar ve sen hepsini alttan alıp memnun edeceksin. Sabahtan akşama kadar çalışacaksın ve hatta onlar isterse akşamdan sabaha kadar yedi yirmi dört çalışacaksın.
<laughs> Uyumayacağım yani.
Uyumayacaksın.
Evet, ya kabul etmiyorum.
Dur, daha bitmedi şartlar. İşinizi biraz olsun aksatırsanız size bağıracaklar, küsecekler, tavır yapacaklar ve siz yine alttan alacak ve hoşgörülü olacaksınız. İş yerindeki tüm çalışanlar son derece düzensiz olacaklar. Sürekli arkalarını siz toparlayacaksınız. Hiçbir hafta sonunuz, izniniz, tatiliniz kesinlikle yok. Hatta herkesin tatilde olduğu zaman sizin iş yükünüz iki kat, üç kat, hatta dört kat daha çok artacak. Ve üstelik bu iş yerinde çalışan herkesin performansından da siz sorumlusunuz. Şimdi soruyorum sana Ali. Bu işin maaşı kaç para? bir milyon verseler yapmaz mısın?
Ayda bir milyon yok, yapamam.
Hmm.
Ya ben yapamam. Ne kadar maaşı?
Bu işin tek bir kuruş bile maaşı yok. Şimdi beyler, elinizi vicdanınıza koyun. Bu işi yapar mısınız, yapmaz mısınız?
Yapmazlar öyle, kimse yapamaz yani.
Peki şimdi sana desem ki bu işin bile isteye, seve seve, gönülden yapan ve tek bir kuruş almayan milyonlarca işçisi var desem inanır mısın?
İnanmam. İnanmam.
Onlardan bir tanesini yakinen tanıyorsun.
Kim?
Anne.
Vallahi doğru söylüyorsun. Tüylerim diken diken oldu kız.
Yani beyler, hani bazılarınız bütün gün ne yapıyorsun ya evde? Uyuz uyuz soruyorsunuz ya, sormayın. Sadece biraz düşünün.
Eyvallah.